Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Hemen onları sizlere özetlemeye çalışacağım. Fenerbahçe'de Jesus'un göreve başlamasının ardından transfer hamlelerinin de başladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Jesus özellikle tanıdığı oyuncuları transfer etmek için hamle yaptı. Tabii ki Türkiye'den yapılacak transferlerde de Fenerbahçe'nin futbol aklının devreye girdiğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Gündeme gelen altı tane futbolcu var şu anda. O futbolcularla ilgili hem size bilgi vermek istiyorum hem de bu futbolcular kimler, onlarla ilgili de gerekli tanıtımı ve bilgiyi sizlere ulaştıracağım. Öncelikle yabancı oyuncular konusunda biliyorsunuz tamamen Jesus'a teslim olmuş durumda Fenerbahçe. Çünkü Jesus oynatmak istediği sisteme uygun oyuncuları seçerek yürümeye çalışıyor. E, bu manada da dünya yıldızları diyebileceğimiz e, birkaç oyuncunun gündemde olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Ama onlardan bir tanesi gerçekten çok önde. Onu özellikle vurgulayalım. Fenerbahçe Real Madrid'den ayrılan, bonservisi elinde olan Marcelo'yu transfer etmek için ciddi bir hamle yaptı. Bu manada Jesus'un da onayını aldılar. Tabii imza parası ve e, alacağı ücret konusu biraz sıkıntılı ama bonservisinin elinde olması çok önemli. Çünkü sol bek alternatifi olarak hani orada Ferdi'yi kullanıyor. E, Ferdi'nin kullanıldığı bir yerde Marcelo'nun çok çok daha önemli olabileceği düşüncesi hakim. Bir de ayrıca şunu da söylememiz lazım. Ferdi'yi sadece orada kullanmakla kalmazsınız. Ferdi'yi önde iki bölgede de kullanma şansının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Dolayısıyla Marcelo transferinin Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi önelemesi için önemli bir transfer olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi şöyle bir cümle kullanmıştı Ali Koç basın toplantısında, daha doğrusu imza töreninde şöyle bir cümle kullanmıştı. Dedi ki sizin bildiğiniz isimlerin dışında isimler gündeme gelecek. Hatta Crespo gibi sizin no name diye kabul edeceğiniz isimler gelecek ve Fenerbahçe'de önemli bir katkı yapacak demişti. İşte o isimlerden bir tanesi daha gündeme geldi. O ismi de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kamuoyunda çok sayıda e, bu konuda paylaşım gerçekleşti. Ama biz isterseniz biraz oyuncuyu tanıtalım sizlere. Oyuncunun Avrupa gördüğünü söyleyelim ama şu anda Flamengo takımının oyuncusu. Ayrıca en önemli özelliği Jesus'un daha önce çalıştığı, bildiği, tanıdığı bir oyuncu olması. Bruno Henrique'den bahsediyorum. Bruno Henrique beş buçuk milyon euroya dönmüştü Flamengo'ya. Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü orada önemli bir nokta var ki bir buçuk yıllık sözleşmesi var. Şimdi geri dönüşü konusunda nasıl bir planlama yapılacak? O çok çok önemli. Flamengo'da oynuyor ve birlikte çalıştı Jesus'la. Önemli avantajı bu. otuz bir yaşında deneyimli bir oyuncu. Sol kanatta oynuyor. Sol kanat oyuncusu özellikle istiyor Fenerbahçe bir sol kanat oyuncusu. Aslında şöyle, sol kanat oynayan sağ ayaklı bir oyuncu. Yani içeriye devrilerek oynayacak bir oyuncu özelliği taşıyor. Dolayısıyla Bruno Henrique Fenerbahçe'ye çok yakın. Sorun nerede derseniz sorun o bir buçuk yıllık sözleşme meselesinde. Eğer o sözleşme gerçekleşirse gerçekten de önemli bir oyuncu transfer edecek Fenerbahçe. Şöyle söyleyelim, sol kenarda oynuyor. yirmi maçta üç gol beş asistle sekiz gole tesir etmiş. Benim bir klasiğim var. Ben hep aynı cümleleri söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka kanat oynayan oyuncuların aşağı yukarı on on iki gole tesir etmesi lazım. Hani yirmi maçta sekiz gole tesir eden bir oyuncunun da olumlu bir referansı olduğunu söyleyebiliriz. Üçüncü bir ismimiz daha var ki onu zaten hepimiz biliyoruz. Çok da iyi tanıyoruz artık. Çok gündeme geldiği için söylüyorum. Real Betis'in önemli ön liberosu William Carvalho'dan bahsediyorum. otuz yaşında. Dikkat ederseniz şampiyon olmayı hedefleyen bir Fenerbahçe'den bahsettiğimiz için genellikle oyuncular konusunda da bu noktanın, yani belli bir tecrübenin öne çıktığını vurgulayabiliyoruz. iki bin yirmi üçün sonunda sözleşmesi bitiyor. Bir yıllık sözleşmesi var. Tabii ki bir yıllık sözleşmesi olan oyuncuları transfer etmek nispeten daha kolay oluyor. Çünkü takımlar ya e, sözleşme uzat ya e, artık belli bir rakama git e, diyebiliyorlar. İşte bu noktada da e, William Carvalho konusunda özellikle söylüyoruz hep, Jesus'un ağırlığı sonucu bir transferin gerçekleşme olasılığının yüksek olduğunu vurgulayabiliriz. Bu noktada e, tabii ki alternatifler de düşünülüyor ama özellikle vurgulayacağımız konulardan bir tanesi de yerli transferler. Yerli transferler konusunu Jesus'a izletiyorlar. Yani Jesus'a şu oyuncular, şu oyuncular var e, noktasında bir e, temas ve bilgi var. E, zaten biliyorsunuz e, ekibin içerisinde e, gerçekten de önemli isimler tutuldu. Dolayısıyla bu noktada e, o bilgi alışverişinin güçlü bir şekilde yapıldığını söyleyebiliriz. Fenerbahçe'de Kim Min Jae konusu var. Kim Min Jae ile ilgili çok net bir şekilde söyleyeceğimiz bilgi, yani yüzde yetmiş beş seksen gitti diyebiliriz Kim Min Jae için. Sadece rakam üzerinde konuşmalar gerçekleşiyor.
Ve hangi takıma gideceği konusu üzerinde e, görüş alışverişleri var. Rakam dediğim, Fenerbahçe on beş milyon eurodan aşağıya vermek istemiyor. yirmi üç milyon euroluk çıkış maddesi var ama o parayı bulabilir mi? Çok kolay görünmüyor. İşte bu noktada e, o bölgeye bir transferin daha yapılması e, planlanıyor. Eğer söylenen rakamlar, yani on beş yirmi milyon euro civarındaki rakamlar ortaya çıkarsa bu kez Fenerbahçe işte o parayla bir yerli stopere yönelecek ki bu noktada ilk sırada yer alan Abdülkerim Bardakçı ismi. Biliyorsunuz Beşiktaş da Abdülkerim Bardakçı üzerinde çok ısrarcı ama Beşiktaş'ın teklifi iki buçuk milyon euro artı Salih Uçan gibiydi. Salih Uçan'ın kesinlikle bu kez gitmeyeceğim, Beşiktaş'ta devam edeceğim demesi birinci handikap. iki buçuk milyon euroya çok sıcak bakmaması Konyaspor'un da ikinci alternatif. Şimdi eğer Fenerbahçe söylendiği gibi bu rakamları elde edebilirse o zaman işte üç, üç buçuk civarına çıkarak e, Abdülkerim Bardakçı'yı transfer edebilecek. Abdülkerim Bardakçı konusunda hem oyuncunun kendisi hem de kulübü satış konusunda, yani ayrılma konusunda iki tarafta anlaşmış vaziyette sıcak. Sadece Konyaspor'un para kazanması gerekiyor. Böyle bir durum var. Tabii ki bununla mesele çözümlenmeyecek. Neden çözümlenmeyecek? Hem yabancı konusu da ön planda olduğu için Fenerbahçe içeride bir transfer daha yapmak için çaba sarf ediyor ki o transfer çabasının önemli isimlerinden bir tanesi Antalyaspor'un sağ beki Bünyamin Balcı. Şimdi Bünyamin Balcı deyince genç bir oyuncu, yirmi iki yaşında. Bu sezon otuz yedi maçta iki gol dört asistle altı gole de tesir etti. Ama Bünyamin Balcı'nın en önemli avantajı, özellikle vurgulayacağım avantajı, E, maçlarda on iki on iki buçuk kilometre civarında bir koşu mesafesi var ki bir enerji ve dinamizm getirecektir. Şimdi orada zaten Osayi Samuel, bir de Bünyamin Balcı, o enerji önde arkada da olsa çok ciddi bir katkı sağlayacaktır Fenerbahçe'ye. E, tamam, Bünyamin Balcı konusunda da Antalyaspor'un bazı istekleri var. O istekler gerçekleşebilir mi? O noktada da e, soru işaretleri olduğunu söyleyebilirim. Nedir o e, işaretler? Onları da hemen size söyleyelim. Bünyamin Balcı için üç buçuk milyon euro artı Ozan Tufan diyor Nuri Şahin. Şimdi Ozan Tufan'la ilgili aldığımız son bilgiler artık e, Hull City ile anlaştı gibi. Dolayısıyla bir Ozan Tufan takasından söz edemeyiz. Ha, bu arada şunu söyleyebilirsiniz. Dersiniz ki e, işte e, Osayi Samuel var, Nazım Sangare var ama gerçek öyle değil. Çünkü Nazım Sangare'nin altı ay gibi oynamama gibi bir durumu söz konusu. Dolayısıyla Osayi Samuel orada tek kalıyor ve Bünyamin Balcı hamlesini oraya yapmak istiyor. Bir ara şu anda gündemde yok ama bir ara Onur içinde, Kayserispor Onur içinde böyle bir durum gündeme geldi. Ama rüzgar bir anda tersine esebilir ve bir anda oraya doğru da dönebilir ama Bünyamin Balcı birinci tercih.
Bir de şimdi sol kanatta e, çok önemli bir oyuncunun, özellikle söyledik, e, Jesus'un tanıdığı, bildiği bir oyuncunun e, gelmesi konuşuluyordu. Bruno Henrique, ki bunu çok yakın ihtimal diye düşünüyoruz. Sadece transfer için e, özellikle söylediğimiz o e, bütçe meselesini çözebilmek, yani oyuncu bütçesi değil de transfer bütçesi, çünkü oyuncu zaten Avrupa'ya dönmek istiyor. Bu noktada eğer bir tıkanıklık olursa acaba ne yaparız soru, soru işaretinin karşısına çok enteresan milli maç, milli maçlarda oynadığı, iki milli maçta oynadığı futbolla bir anda kamuoyunun dikkatini üzerine çeken ki geçen sezon başında Fenerbahçe'nin transfer etmek için çaba sarf ettiği ama başaramadığı Doğukan Sinik ismi gündeme geldi. Şimdi Doğukan Sinik iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi olan bir oyuncu. Sezon başında da Fenerbahçe transfer etmek istemiş ama bonservis engeline takılmıştı. Şimdi bir kez daha e, acaba hani bir alternatif olarak da onu mu düşünsek diye Fenerbahçe'nin bir transfer hamlesi var. iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi var. Bu sezon bir kanat oyuncusu, sol kanat oyuncusu olmasına rağmen üç gol yedi asistle on gole tesir etti. Milli takım performansı, Serdar Dursun'la olan uyumu da gerçekten çok dikkat çekici. O manada Fenerbahçe şimdi Doğukan Sinik üzerinden de bir çalışma yürütüyor. Ama tabii transferle ilgili biz hep aynı cümleleri sarf ediyoruz. Yine o cümleleri söylemek durumundayım. E, bu tür e, oyuncular gündeme geliyor, pazarlıklar başlıyor. Ee, öncelikle oyuncu pazarlığı, sonra menajer pazarlığı, sonrasında kulüp pazarlığı. Tabii bunlar sözleşmeleri elinde olan oyuncular olmadıkları için büyük bir handikap oluyor kulüpler için. Ama Fenerbahçe'nin bu sezon tahammülünün olmadığını söyleyebiliriz. Jesus'un istediği dört beş oyuncu ile Türkiye pazarındaki önemli iki üç oyuncunun Fenerbahçe'ye geleceğini neredeyse e, net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu manada da Fenerbahçe'nin yeni sezona şampiyonluk iddiasıyla başlamak adına da bu transferleri bir an önce de bitirme isteğinin olduğunu da vurgulayalım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Ee, abone olarak verdiğiniz destek için de ayrıca teşekkürler. Beğenileriniz bizim videolarımızın daha geniş bir kesime yayılmasını sağlıyor. Eleştiri ve yorumlarınızı da bekliyoruz. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.